Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Bugün ben çok enerji doluyum. Neden biliyor musunuz? Çünkü sizinle çok güzel bir etkinlik hazırlayacağız. Etkinliğimizin ismi Duyusal Poşet. Evet, bu etkinlikte altı aylıktan on iki aylığa kadar çocuklarınızla istediğiniz şekilde oynayabilirsiniz. Ee, evdeki olan malzemelerimi ben yine değerlendirdim. Malzemeleri ben size kısaca anlatayım da sonra etkinliğimizin amacını kazanıma girmiş olayım. Etkinliğimizde kullanacağımız malzemeler buzdolabı kilitli poşeti, evinizde istediğiniz şekilde buzdolabı kilitli poşet kullanabilirsiniz. Önemli olan kalın ve kilidinin sağlam olması. Güvenlik önlemi açısından bu önemli. Aynı zamanda ben sabah kırdığım yumurtanın kabukları ve bir tane de iki tane fark etmez yumurta, bir de kaşık, tahta kaşık veya çekiç. Etkinliğimizde ne yapıyoruz? Duyusal poşetin içinde şöyle bir kilidi açalım. Poşetimizin içine yumurta kabuklarını yerleştirelim. Ben bu arada poşetimi böyle desenli seçtim. Deseni fark etmez, şeffaf da kullanabilirsiniz. Çocuğun ilgisini çekmesi adına kullandım. Şimdi böyle yumurta kaplarımı ben yerleştiriyorum. Buradaki amaç çocuklar yumurta kabuklarını çekiçle veya kaşıkla kırmaya çalışsınlar, denesinler, keşfetsinler. Zaten duyusal oyunun en büyük avantajı malzemeleri çocuklar keşfetmesi. Evet, bir tane poşetimi ben böyle yumurta kaplarına doldurdum. Bu arada benim poşet hava aldı. Onu bir havasını alalım. Tabii bu aşamada çok önemli. Poşetin havasını kilitleyelim. Evet, şu şekilde göstereyim sizlere. Bir tanesi böyle. Diğer poşetime de yumurta kıracağım. Neden kırdığımı da size anlatacağım hemen. Bu arada çocuğun şöyle bir şey de yapabilirsiniz çocuğa. Yumurtayı da anlatabilirsiniz. Çünkü bunların hepsi bilinçaltında olan şeyler. Anlatın, onlar eminim ki anlayacaklar. Yumurtayı da kırdığımız yumurtanın akını, sarısını hepsini döküyorum içine. Bu da çok eğlenceli. Havasını da almayı unutmayın.
Evet, birinci poşetimde göstereyim. Şu şekilde çocuk burada yumurtayı dokunsun, hissetsin, yumuşaklığını, sertliğini öğrensin ve ince motor becerisi yapıyor burada. Farkındaysanız iki parmakla da yapabilir ya da avuç içiyle dokunabilir. Bakın şu anda yaptığım hareket, ben de çok eğleniyorum. Bastırdıkça o anki zevki, heyecanı yaşayacaklar. Evet, ikinci etkinliğimde yumurtaları kırmak. Çekiçle alıp teker teker çocuklarımız kıracaklar. Evet, şimdi etkinliğimizi ben size tekrardan bir video ile göstereceğim. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
Sevgili takipçilerim, size ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Çocukların en iyi yaptığı şey gözlemlemek ve gözlemlediği şeyi taklit etmektir. Onlar bir sünger gibi yapılan her şeyi içine çekerler. Bu yüzden hep örnek aldığı kişiler ebeveynlerdir. Hiçbir zaman model olmayı unutmayın derim. İyi eğlenceler.